Ben Tolga. Bugün sizinle yeni oyun listemizi çıkarttım. Ee, Salı, Çarşamba, Perşembe Minecraft, Cuma Happy Wheels, ee, Pazar, par, pardon, Pazar Happy Wheels, Cuma online kafa topu, Cumartesi C S G O ve ee, Salı, Çarşamba, Perşembe Minecraft dedik. Pazartesi de arkadaşlar değişik oyun serisi. Ee, Dead Eye'de işte sığdıracağız bir yere arkadaşlar. C S G O işte Dead Eye'de arkadaşlar. Ee, Pazar günü C, C, Dead Eye'de pazar günü gelecek. Yeni oyun listemiz böyle. Yeni oyunlar da gelebilir onunla diyelim. Ama şu an oyun listemi böyle göre hazırladım. Yani değişebilir. Şu an hiç fikrim yok. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu arada videolarımı izlemediyseniz hemen onu izleyebilir ve like atabilirsiniz arkadaşlar. Sonra işte yeni oyun listemizi e, buna göre çekmeyi planlıyorum. Salı, Çarşamba, Perşembe Minecraft, e, Pazar Happy Wheels ve Dead Eye, Cumartesi C S G O, Pazar işte Cuma'da online kafa topu, Pazartesi de zaten değişik oyunlar geliyor. Ee, işte böyle arkadaşlar. Diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Like ve abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.